Size biliyorsunuz YouTube'da özellikle de yeni çıkan özellikleri tanıtmaya çalışıyorum. Şimdi yeni tekrardan bir özellik çıkartmış. Bir kısmınız bunu biliyordur ama bilmeyenler için en azından biraz anlatmak istedim. Şimdi yeni çıkan özellikte kanalınızın temasına oluşturmak için, daha doğrusu tema derken yani kanal sayfası değil ama kanal tema rengi koyu mu olsun açık mı olsun, bunun için önce YouTube Studio'ya gidiyorsunuz arkadaşlar. YouTube Studio'ya girdikten sonra burada şuradan hesabınıza, görünüme, koyu tema, bunu birçoğunuz sevecektir zaten. Yine aynı şekilde ayarlardan açık tema, cihaz temasını kullan veya hani cihazınız hangi temayı kullanıyorsa bu şekilde temanızı değiştirebilirsiniz. Bu seferki eğitimimiz kısa oldu ama biliyorsunuz biz sürekli yeni çıkan şeyleri de tanıtmak ve eğitim, sizlere daha iyi eğitim amaçlı sürekli yeni şeyleri tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Unutmayın, 4000 saat ve 1000 abone problemini nasıl çözdüğümü diğer videolarda anlattım. Mutlaka izleyin. Anket oluşturma, yani neler istiyorsanız onlar için elimden geldiğince size yardımcı oluyorum. Bakarsınız diğer videolarımda. İyi günler, kolay gelsin.